Merhabalar dostlar. Bugün playstation 3 kutu açılımı yapacağız. Evet. İşte karşınızda sevgili dostlar playstation 3. playstation 3'ün içinde oyun yüklü olan versiyonu. İnternette bu şekilde de satılıyor. Yani içerisinde oyun yüklü oluyor. Bunun farklı farklı versiyonları var. 50 oyun yüklü, 100 oyun yüklü, 500 oyun yüklü, 10.000 oyun yüklü. 10.000 yok tabi, o kadar hafızası yok içinde. Şimdi ben de zaten orijinal oyunlar var. Onları da size göstereceğim. İçerisinde yüklü olan oyunları da göstereceğim. Bunun içinde çok fazla oyun yüklü değildi. Ben beğenmediklerimi de sildim bir de. Ben yıllar önce aldım arkadaşlar. O yüzden fiyatını hatırlamıyorum. Şu an güncel fiyatları ekranda görüyorsunuz. Yani Dolap Zebromo gibi sitelerde biraz daha uygun. Gitti gidiyor Trendyol'da falan biraz daha pahalı ama bayağı yerde satılıyor. Bir de bende böyle bir şey var arkadaşlar. Tabii bunu bu videoda şimdi göstermeyeceğim. Bunu sonraki videolarda göstereceğim. playstation 3 aksesuarlarına ait ayrı bir video çekeceğim. Bunu orada göstereceğim. O yüzden bu video içinde yok. Yani PS3'ün böyle bir olayı da var. Move tantanası. Evet, kutu açılımına geçmeden önce kardeşlerim, eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız şu an abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız içeriklerimizden haberdar olursunuz. Zil işaretine basıp tümüye de basarsanız tabii ki. Evet, şimdi inceleme ve oyunlarına geçelim. Evet, playstation 3 bu kutunun üstünde 320 GB versiyon olduğunu yazıyor. Ama bu içindeki cihaz kutuyla uyumlu olmayabilir arkadaşlar. Ama şekli modeli aynı. Bizimki de bu model. Açtığımız zaman içerisinden bu çıkacak. PS3 kutusu bu şekilde. PlayStation 3'ün arka kutusunda bakın Move'u gösteriyor. Demin size gösterdiğim alet. Onu aldım dediğim gibi onun videosu ayrı bir şekilde gelecek. Evet, artık içerisinden çıkartabiliriz. Evet, ilk önce kasayı çıkartalım. Gerçekten ağır bir konsol arkadaşlar playstation 3. İçerisinde iki tane joystick. Bunlar orijinal kablosuz joystickler. Ve bu da zaten güç kablosu. Evet, artık kutuyu bir kenara koyabiliriz. Şöyle joystickleri bir kenara koyalım. Bu arada bunların kablosu da var. Bunların kendi özel standart kabloları zaten. PlayStation 3'ün uçları hani bizim telefona taktığımız veya PlayStation 5'in koluna taktığımız standart uçlardan değil. Yani Type-C şeklinde değil, bu şekilde arkadaşlar. Daha kare bir ucu var. Şarj olayı da bu şekilde. Bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. PlayStation 3'ün USB kısmına taktığınız zaman. Joystick çok güzel gözükmüyor mu? Bu arada bunun PlayStation 3'ün de joystick kısımları bu şekilde sevgili dostlar. Yani PlayStation 2'ninki gibi sert değil. Burada bir hassasiyet var. Aynı PlayStation 4 ve 5'teki gibi. O yüzden PlayStation 3'lerin joysticklerini bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Avantajlı oluyor. İşte karşınızda PlayStation 3. Kasa oldukça temiz.
Bakın görüntüsü bu şekilde. Buradan disk yeri var. Ama içerisinde dediğim gibi oyunlarda yüklü, içerisindeki yüklü oyunları da size göstereceğim. Arkasındaki girişleri de bu şekilde. Buradan bir internet girişi var, HDMI girişi ve AV girişi de var bunun. Yani televizyon, tüplü televizyonda falan da oynayabiliyorsunuz. İlla HDMI televizyon olmasına gerek yok. Ama PlayStation 2'de ve 1'de yaşadığımız HDMI televizyon sorunu tabii 3'te yok oluyor. Artık playstation 3 yeni nesil televizyonlar için tasarlanmış bir cihaz. Evet, artık bunu televizyona takalım. Burada tek eksik olan kablomuz HDMI. O da zaten bende var. Şimdi takalım. Bu arada bağlamadan önce size bendeki playstation 3 oyunlarını göstereyim. Bende arkadaşlar yaklaşık 50 tane falan kutulu playstation 3 oyunu var. Ben şimdi size 6-7 tanesini göstereceğim. Şimdi detaylı olan GTA 4'ü göstereyim. GTA 4'ün elimde özel versiyonu var. Haritalı, kitapçıklı. Hem onu önce bir göstereyim. Onun ufak bir kutu açılımını yapayım. Ondan sonra onu bir test edelim playstation 3'te. Ardından 2-3 oyuna daha bakarız. Evet, cihazı bağladım. Bu arada playstation 3 hala güncelleme almaya devam ediyor dostlar. Yani hala Sony tarafından güncellenen bir cihaz. O yüzden satın aldıktan sonra mutlaka cihazınızı güncelleyin. Güncelleme alması güzel. PlayStation Store'u bile hala çalışıyor. Birazdan size göstermeye çalışacağım. Şimdi şu güncellemesi bitsin. Evet. PlayStation 3'ün açılış şekli de bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir menüsü var. Bakın oyunlar bu şekilde yüklü geliyor arkadaşlar. Mesela bende ne var? Sports Champions 2, Pro Football şey bu. Langırt. Ondan sonra bu var. Yine bir GTA San Andreas içerisinde yüklü olan oyunlardan biri. GoldenEye 007 James Bond'un oyunu var. Ondan sonra Need for Speed Run var. Bu ne abi? Test Drive Unlimited var. Biraz sesini kısalım şu televizyonun. Bu oyun da yine PlayStation en güzel oyunlarından biridir. Şu an ekranda görmüş olduğunuz oyun. Ondan sonra Amazing Spider-Man var. Tekken 6, Ghostbusters, Fight Night Round 4, Metro Last Night. Ondan sonra Amerikan Güreşi, Battlefield 4. Yani bayağı bir içinde oyun yüklü arkadaşlar. Metal Gear Solid, The Evil Within, yine Tekken, Call of Duty Black Ops, Lego Batman 3, The Sims 3, Assassin's Creed, Watch Dogs, Crysis 3, Driver San Francisco, Assassin's Creed yine, Minecraft, PlayStation'da bile var. NBA 2K17, Sniper Elite, GTA 5 bile var arkadaşlar bakın.
Ondan sonra Army of Two, Mortal Kombat, FIFA Street, Sniper Elite ve Blur. Bu Blur da güzel arkadaşlar, iki kişilik oynamak için. Neyse evet. Şimdi PlayStation Store dediğim gibi hala aktif. Size onu bir göstermek istiyorum mağazasını. Ama PlayStation 3'ün hala oyunları PlayStation Store'dan doğru alınabiliyor. Ve oyunların fiyatlarına bakalım şimdi ne durumdaymış. Hatta bu PlayStation 3 Store kaldırılacaktı. Sonradan son anda vazgeçildi sanırım. Ama şu an aktif olarak alınabiliyor mu emin değilim. Yani oyunlar varsa görmüş olduğunuz gibi ama Türkiye şartlarında bu fiyatlarla bence alınmaz. Çok pahalı. Bunların kutulu versiyonları bile daha ucuz. Yani 84 lira, 200 lira, 210 lira. Dijital mağazasından da oyunlar alabilirsiniz. Ama ben kutulu versiyonları almanızı tavsiye ediyorum. İnternet bağlantısında bakın ayarlara geleceksiniz. Burada video ayarları falan var. Bunlara da bakın. Buradan oyun ayarları. Mesela tam ekran mı? Mesela görüntünün pürüzlülüğünü azaltır falan diyor. Burada bazı ayarlar var. Sistem ayarlarına geldiğiniz zaman buradan otomatik güncellemeyi aktif edebilirsiniz. Bunları ayarlamayı unutmayın. Mesela siz uyurken PlayStation 3 kendi kendini güncelleyebilir. İnternete de buradan bağlanıyorsunuz. Ayarlardan ağ ayarları. Buradan internet bağlantısı kısmından ayar yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi GTA 4'e geçelim sevgili dostlar. GTA 4'ü bir deneyelim. Önce kutusunu açalım. İşte bu GTA 4 Platinum serisi Best of PlayStation 3. Yani PlayStation 3'ün en iyi oyunlar listesinde özel sürüm gri kutulu basılmış bir GTA 4. Dediğim gibi orijinal arkadaşlar ve şimdi içerisine açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi işte haritası hemen burada. Liberty City haritası. El defteri bakalım şimdi bunları ben İngilizce zaten, Türkçe değil bu kitapçık. İşte burada mekanları gösteriyor. Bakın meşhur caddeyi gösteriyor. Özgürlük heykelini gösteriyor. Haydi bakalım. Evet, CD takıp GTA 4'ü PlayStation 3'e oynamaya başladığınızda ilk karşınıza çıkan şey arkadaşlar bu şekilde Installing Data to Hard Disk Drive diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir yazı çıkıyor. Şimdi bunun yüklenmesini bekliyoruz. Yani hemen koyar koymaz çalışmıyor. Tabi bunu bir kere yapacak. Sonrasında bir daha bunu yapmayacak. Evet dostlar, GTA 4'ü açtık. Rockstar Games logosu ekranımıza geldi. Ve bakın yükleme ekranları da farklı. Yani bilgisayar versiyonu gibi değil GTA 4'ün yükleme ekranları PlayStation 3'te. Allah dur. Dur abla dur, sakin ol please. Lütfen sakin ol.
İşte GTA 4'ün PlayStation 3 versiyonu bu şekilde. Kontroller falan çok rahat. Şimdi grafikler mesela biraz daha düzeldi. Yani böyle öğleden sonra falan grafikler daha güzel oluyor oyunda. Oyun öğlen saatinden sonra. Evet, bunlar sizin için seçtiğim özel PlayStation 3 oyunları. Last of Us PlayStation 3'ün en popüler oyunlarından biriydi zaten zamanında. Last of Us'ın Türkçe versiyonu da var arkadaşlar. Yani alırken dikkat edin kutulu versiyonlarını. Bazıları İngilizce, bazıları Türkçe. Evet, Red Dead Redemption. Bu da çok güzel bir oyundur. PlayStation 3'ün yine en baba oyunlarından biri. Yine Uncharted PlayStation 3'ün yine en güzel oyunlarından biri arkadaşlar. Bunda özel bir kitapçığı var bakın. Uncharted Drake's Fortune. Güzel bir kitapçığı var burada. Karakterleri falan gösteriyor. Infamous, bu da yine PlayStation 3'ün güzel oyunlarından biri. Ve God of War, God of War 3, bu da yine PlayStation 3'ün arkadaşlar en baba oyunlarından biri. Dediğim gibi çok fazla oyun var elimde. Şimdilik bunları şöyle kısaca göstermek istedim. Şimdi bu içerisinde yüklü olan oyunlardan da birini deneyelim. Mesela burada benim FIFA Street çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bayağı bir fazla oynadım FIFA Street'i. Girelim. PlayStation 3'teki FIFA Street PSP'dekinden daha güzel. Çünkü yeni nesil bir FIFA Street bu. Bakın çözünürlük 720p'ye döndü otomatik olarak, 1080p'den çıktı. FIFA Street'te çok acayip bir kadro kurmuştum. Size bunu göstermek istiyorum. Bakın en son Dünya Turu oynuyordum ben. Dünya Turu'nda bayağı bir ilerledim. Size şimdi göstereceğim. Eski oynadığım maçlardan birine gireyim yine. Berlin turnuvasına gireyim. Oynaması kolay olsun şimdi, zor maça girmeyeyim. Bakın kadroma bakın arkadaşlar. DNZ yani bu ben. Maradona, Amokachi, Gary Bigman, Alex de Souza'yı bile yaptım burada. Rüştü Reçber, Kim Cho-yong, Miccoli falan filan. Evet, şimdi girelim maça.
Berlin. Zu heute Abend stattfindenden Gruppenspiel 1 des Fußballturniers zwischen den All-Stars und Bayer Leverkusen. Los geht's! Aus!
Giremedi be. Evet, FIFA Street bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar God of War'a bakalım. Oyundan çık diyoruz. Zaten FIFA Street kendi içinde yüklü olan bir oyundu. Şimdi CD ile oyun deneyeceğiz. God of War 3. Şimdi tekrar 720p'ye döndü. Arada yukarıdaki şey dönüp duruyor. Bu arada yine bir güncelleme aldı bakın.
Yani bazı oyunları bu şekilde güncelleme de indiriyor. Hala oyunların güncellemeleri bile aktif. Dediğim gibi PlayStation 3'ün güzel oyunlarından biri. Bakalım görüntüleri nasıl. Bu da bu videoda deneyeceğim son oyun olacak arkadaşlar. Uncharted'ı göstermeme gerek yok. Zaten çok fazla oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Zaten bu ayrı ayrı oyunlarla ilgili, kutu açılımlarıyla ilgili dediğim gibi daha çok video çekeceğiz kanalda. Diğer PlayStation 3'ün kısa görüntülerini shorts videolarında gösteririm. Evet, girelim bakalım, biraz God of War oynayalım. Platon'un bir sözüyle başladı. Sony Computer Entertainment.
Before the age of the Twilight set upon the gods, a legend rose to claim his place among them.
Yine God of War meşhur girişleriyle arkadaşlar.
And even though Kratos sat on the throne as the new god of war, the man, the legend, Kratos, will have his revenge.
Biraz bu kısımlar uzun sürebilir. Buraları geçelim. Direkt oynanış kısmına geçelim. Müzik efsane baba. Belanı versin. Stig Asmussen yönetmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, uzunca bir introdan sonra giriş yapabildik. Direkt New Game diyoruz. Easy'den girelim abi. Bakalım nereden başlayacak oyun.
Born from the depths of the underworld,
Evet, bir tane kuş gibi bir şey bizi götürüyor. Bu arada God of War 3'ü ben oynamadım arkadaşlar.
rooted in the river of souls, our mountain emerged out of the chaos.
God of War'un en son ben PlayStation 4'teki oyunu bitirmiştim. PlayStation 2'deki oyunu bitirmiştim. Bu 3'teki oyunu oynamadım.
As it so too did the might of the Olympians.
Fırsatım olmamıştı. Bunu da yakın bir zamanda oynayıp bitirmeyi düşünüyorum.
He created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain.
Evet, bir savaşın ortasına düştük.
A mountain that has come to be the absolute measure.
Aha, çıktı Zeus. Bu arada grafikler bayağı iyi arkadaşlar. Yani PlayStation 3 oynarken hani böyle grafik sıkıntısı çekmiyorsunuz. Rahatlıkla söyleyebilirim. PlayStation 4'te 5'te de bazı oyunlarda grafikler böyle. Özellikle küçük televizyonda oynarsanız 720p olduğu için hiç göze batmıyor. Müthiş yani, çok güzel grafikler. Evet, adamımız sonunda çıktı.
You! Your son has returned. I bring the destruction of Olympus!
Biraz insan avına çıkalım.
The Titans will fail again.
Evet, çok kısa oynayacağım arkadaşlar. Sadece grafikleri görün istedim. God of War'un grafikleri de bu şekilde. Joystick'le oynama hissiyatı falan müthiş. Hiçbir sıkıntı yok. İşte God of War efsanesinin PlayStation 3 versiyonu da bu şekilde. Evet, son söz olarak PlayStation 3 alınır mı? İçerisinde birçok güzel oyun var. PlayStation 3'e ait çok özel oyunlar var. O yüzden alınır diyorum. PlayStation 4, özellikle PlayStation 5 daha da pahalı. Onu almaya gücü olmayan kardeşlerimiz için şu anki en iyi konsol diyebiliriz. Hala makul fiyatlarda bence. O yüzden alınır diyoruz. Tabii ki de bütçenize bağlı arkadaşlar. Bütçeniz varsa gidin PlayStation 5 alın, Nintendo Switch alın yani. Bütçeniz yoksa kesinlikle alınır diyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. PlayStation 3 ile ilgili dediğim gibi başka videolarda gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.